Dedemizle bugün gezmeye çıktık. Yavaş yavaş artık evimize geliyoruz. Gezdin mi bugün? He?
He?
Gezdin mi?
Seni, seni görüyorum ben de. Yolu görmüyorum ben.
Ha, hadi bakalım.
He?
Hadi yürü bakalım şimdi böyle. Görüyor musun?
Düşerim ben sonra.
Görüyor musun yolu?
Düşerim sonra, sen yürü önümde.
Tamam, ben seni görüyorum. Işığı da yaktım. Bak ayaklarının yanına.
Önümde yürü.
Bak aydınlık yaptım ışığı da. Hadi gel. Dedemizi gezdirdik bu akşam. üç dört saat ineklerimize bakım yaparken dedemiz de gezdi, havalandı. Gezdin mi dede?
He?
Gezdin geldin mi? Gezdin mi?
Gezdim.
İneklere gittin mi?
Gittim.
Nasıl inekler?
İnekleri getirdim geldim.
He. Koca inek seni tanıdı mı?
Tanıyor, kokuluyor beni.
Kokuladı değil mi? Nasıl tanıdı seni koca inek?
Ne bileyim ben.
Bir de baktın tanıdı değil mi?
Hmm.
Yem de verdin mi ona, yem de?
He.
Yem de verdin mi yem?
Düşerim burada daha.
Düşmen düşmen. Ben ayarladım bak önünü bak. Elektrik de yaktım.
He.
Hadi gel bakalım. Hmm. Dedemizi böyle arada gezdirsek hem eline ayağına faydası oluyor. Çok ayakta duramasa da böyle yavaş yavaş yürütüyoruz ki vücudu da hareketlensin, bağırsak sistemleri de, beyni de. Dedemiz Alzheimer olduğu için böyle evde kendisi duramıyor.
Şimdi gel. Ne yana bu yana bu yana mı?
Çıkar. Ayaklarını, ayakkabılarını çıkar. Ayakkabılarını çıkar dede.
Ee,
Ayakkabılarını çıkar ha. Canlarım, dedemizi de sağ selamet evimize koyduk. Çok şükür. Rabbim uzun ömür verdiği sürece sağlığını saatinde versin. Bakma kolaylığı versin. Gezdirdik. İçimizde rahat. Biraz vücudu hareketlendi. Hava da güzeldi. Ee, şimdi ben yavaş yavaş karnını doyuracağım işte. Özel bakımlarını yapacağız eşimle. Böyle canlarım. Bugün de sizlere böyle kısacık da olsa dedemi gezdirirken çekmek istedim, getirirken, götürürken.
Bu akşam da İzmir'den abimler gelecek. Birazdan ben de oraya gideceğim. Ee, yaşayacağız, birlikte göreceğiz canlarım. Orada buluşmak üzere. Limon. Dedemizi de hallettik canlarım. Şu anda yavaş yavaş. Pamuk hadi gel. Pamuk, limon. Limon, pamuk hadi gel. Yavaş yavaş ablamlara gideceğiz biz de. Uu, uu, uu. Şimdi ellerimi yıkadım, seni sevemeyeceğim. Seni, seni, seni üstüme atlama. Şimdi seni, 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 seni. Üzerime atlama, tamam mı? Sen normalde seviyorum zaten. Otur bakalım, yat bakalım. Yavaş yavaş biz de ailemizin yanına gidelim bakalım. Ablamla evimiz canlarım hemen hemen elli yüz adım kadar falan. Bu görmüş olduğunuz mesafeyi yürüyoruz hemen. Çı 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 çı. Ablama da geldik. Bunlar benim hepsi yeğenlerim, kardeş çocukları hepsi. Kuzum. Ee,
Bizi de çekti.
canlarım ben de herkes yedi. Arkada kaldığım için sade pilavla salata yiyeceğim.
Aa bak ne daha?
Çünkü dedemizle ilgilendik. Mallarımıza baktık. Biraz geç kaldım ben.
Hayır, galeride değil, şeysinde.
Salatala pilav yiyeceğim ben. Yavaş yavaş yiyelim. Karnımızı da doyurduk canlarım. Şu anda pastalarımızı ablam eline sağlık. Pastaları yapmış. Eline koluna sağlık. Abilerimiz de namazdan çıktılar geldiler. Torunlarına ilahi okuyor, onun sesleri canlarım. Biz de atan tabaklarımızı şöyle. Çok da fazla koymayalım vallahi. Bilmez. Yeter kardeşim de şimdi geldi. Afiyet olsun canım kardeşim.
Sağ ol.
Çerezlerimizi yiyeceğiz.
Ya bir büküyorum, bir daha büküyorum bunu. Bundan sonra da şeyden geçiyorum.
Bu da en büyük abimiz.
Vakumlamıyorum.
Gel.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Dündü. Dün
Hepsi telefonla oynuyor canlarım. Hepsi.
Kıskanıyorlar birbirlerini.
Bakalım bir de kitap. Bir de kitap okuyun bakalım.
Halan var, onun ismi ne oğlanın?
Niye sen neden kitap okumuyorsun?
Hmm. Yeğenler, kuzenler hepsi bir araya toplamış canlarım bunlar.
Hayır.
Çerezleri yediler. Pastaları yediler.
Sadece o beni hep dövüyor.
Hayır, senin kardeşin ama.
Ama hep beni dövüyor.
Ama o şaka yapıyor.
Neyi? Dur bakalım.
Heh.
Dur bakalım.
Üç tane verdi burada.
Ha. Abim sağ olsun canlarım böyle bizlere hepimize böyle kendisi çerezcilik yapıyor. Böyle çerezlerimize Allah'ım kabul etsin. Hepimize kardeşler, biz sekiz kardeş olduğumuz için hepimize birer tane birer tane.
Senin
Hmm.
Seninki bu.
Yarım alma, gönül alma canlarım, görüyorsunuz. Böyle ikişer poşet, ikişer poşet hepimize bıraktı. Bu ortanca kardeşimiz.
Tatilde mi?
Böyle çerezlerimizi aldık.
Aha bak böyle kobak olacakmış Semra, bak gök kobak.
Bunlar da kardeşlerimin kızları. Aynı işte.
on beş milyon alıyorlarmış kilosunu. Bir çuvalı yedi yüz elli milyon.
Birimizinkini de boşalttık.
İki çuval toplasak.
Şimdi biz daha yiyeceğiz afiyetle.
Ayşe böyle gök kobak.
Evet, topluyoruz öyle. Bunlardan, onlardan şey yapıyorlarmış yetercim.
Gidebilsek. Çoruk.
Kozalak çorba topluyoruz.
Pekmez de oluyor. Topladım mı?
Biz oturup artık çerezlerimizi yiyelim.
Babam bir çuval yap, bir çuval yapmış.
Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Bizleri takipte kalın.